İstanbul'da bu satış ne oluyor?
Ne oluyor?
Doktor Nuri Sevgen günaydın.
Hakan Bey.
Günaydınlar.
Ben Hakan abinin sorusuyla sözü sana bırakayım. Ne oluyor Borsa İstanbul'da?
<laughs> Çok geniş soru oldu.
<laughs> Çok geniş. Ne oluyor? <laughs>
Ne oluyor?
Ne olur?
Ne oluyor borsa?
Hani ama şaşkınlık ifadesiyle bu yani. Değil mi? Ne oluyor ya? Bir %4 daha niye düştü? Zaten yeterince düşmemiş miydi?
Ben bir şey daha ekleyeyim. Ne oluyor, ne olur de.
Ne olur? Ha güzel, evet. Ne oldu, ne olacak?
Onu da ekleyeyim.
Vallahi dün benim piyasada gördüğüm çok net bir şey var. Piyasada net bir şekilde para yok.
Para.
Likitte sıfırlanmış durumda. Yabancı yatırımcı olmadığı zaman dün bütün dünya borsaları neredeyse büyük borsaların tamamı tatildeydi. Yabancı yatırımcı neredeyse hiç yoktu. Yerli yatırımcının da gücünün ne kadar olduğu ortaya çıktı. Yani bu bir. İkincisi, açığa satış gibi önemli likitte sağlayan bir yapının hala olmaması borsada satışları çok daha belirgin şekilde arttırdı. Çünkü herkes açığa satışı şey sanıyor, borsayı düşürücü etki sanıyor. Ya o kadar kolay değil. Geçen Işık Ökte senin yayında da söylemişti. Yani 4 FK'lı bir senede açığa satmak öyle herkesin, her baba yiğidin harcı bir şey değil. O yüzden yani açığa satan dönüp aşağıdan alır. Bu diğer bir konu. Üçüncü konu, bir spekülasyon var dün yoğun şekilde. Belki de manipülatif bir etkiydi, bilemiyorum. İşte Borsa İstanbul'da bir operasyon yapılacak diye herkesin ağzında sosyal medyada dolaşan bir haber vardı. Bu da etkili oldu. Özellikle belli senetlerde yoğun satışlara neden oldu. Bu tabii diğer senetleri de etkiledi. Çünkü bu bir kelebek etkisi yaratıyor. Yani bir senette taban olduğu zaman bir yatırımcı likitte sağlamak için diğer senetlerinde satışa geçiyor. Özellikle büyük yatırımcıların çok olduğu, küçük yatırımcıların neredeyse çok azaldığı bir yerde. Şöyle diyeyim ben size, son rakamlara göre 50.000 TL'ye kadar yatırımcı sayısı toplam yatırımcı içerisindeki payı %72. Yani %28 sadece 50.000 TL'nin üzerindeki bakiyede. 50.000 TL diyorum yani baktığınız zaman neredeyse 2000 dolar bile değil. 5.000 TL'ye kadar olan yatırımcı sayısı 2,5 milyona yakın. Bakın rakamlara bakın. Yani böyle rakamlarda doğal olarak piyasada bir kuvvet gerekir. Nedir o? Piyasa yapıcı kuvveti. Piyasa yapıcı kuvvette kim olur? İşte geçmişte gene düştüğü zaman böyle varlık fonu girmişti hatırlarsınız. Piyasada bir dengeleyici etken olmuştu. Şimdi böyle bir varlık fonu yok. Yabancı yatırımcı yok. Herkes kendi haline takılıyor. Sahipsiz bir görüntü var, his var. Böyle bir rahatsızlık var. Yani ben meslek hayatımda bu kadar sahipsiz bir dönem yaşadığımı hatırlamıyorum borsa açısından. Yani öyle herkes bırakılmış, ne hali varsa görsünler durumunda gibi görünüyor. Bu rahatsız edici bir durum. O yüzden likitte de doğal olarak sıfıra yaklaşmış durumda. Böyle durumlarda teknik analiz falan çalışmaz. Çünkü paniğin olduğu yerlerde arzın, talebin belirgin bir likiditeyle sağlanmadığı dönemlerde, ki bunu ben söylemiyorum.
Nobel ödüllü, Oscar diyordum az daha. Nobel ödüllü Eugene Fama söylüyor. Etkin piyasalar hipotezi diye adam 70'lerde bir tane teorem yazmış ve bu 2000'li yıllarda Nobel ödülü aldı bunda. Diyor ki bir piyasada arz ve talebin dengesini belirleyen katılımcı sayısıdır. Katılımcı sayısı düştüğüne göre, likitte düştüğüne göre burada grafiklerle ilgili bir arz talep eğrisi analizi yapmak çok kolay değil. O yüzden ne olur noktasına gelince burada özellikle birilerinin el atması lazım bu noktaya. Yani yaptırımlar gelmeli, kurallar gelmeli, açığa satış gibi önlemlerin tekrar gündeme gelmesi gelmeli. Sadece yukarı giden bir borsa yönünde buna hizmet eden bir borsa yapısı rasyonel bir borsa yapısı değil. Tabii geçmişte deprem vardı, bilmem ne vardı. Bunlar olması gereken kurallardı ama aylar geçti. Hala aynı şeyler devam ediyor. Bu da piyasanın doğal olarak likidite dengesini bozuyor. Piyasaya katılımcılar özellikle algoritmaların ve elektronik trade'in bu kadar yoğun olduğu bir yerde doğal olarak serbest bırakılmalı ki, serbestten kastım çok serbest tabii, kontrollü serbest. Piyasayı manipüle edecek her şey bir şekilde kontrol edilmeli. Ama bir yerden sonra artık likiditenin bu kadar düşmesini engelleyecek şekilde o likiditeyi sağlayacak piyasa yapıcıların girmesi için gerekli önlemler alınmalı. Çünkü piyasa yapıcı ne yapar? Sadece long only dediğimiz alım yapıp ondan sonra ertesi gün sattığı zaman da herkes diyor ki şu X kurum aldı, bu X kurum gene satmaya başladı. Ne yapsın adam? Alıyor, satıyor. Yani adam derken oradaki müşterilerden bahsediyorum. Tabii kurum değil. Tabii o kişiselleştirdikleri için söylüyorum bunu. Doğal olarak long only böyle bir şeydir ama eğer likitte sürekli varsa, geçmişte böyledir. Aşağıdan alır, yukarıdan satar, dengeleyici yapar. Çok yukarı gittiği zaman satış yaparak fiyat dengeler, çok aşağı düştüğü zaman aşağıdan alır, yukarı gitmesini sağlar. Yani böyle bir dengeleyici mekanizma olmadığı için de satıcılar bir başlıyor. Alıcı bir anda emirleri iptal ediyor. Emirleri iptal olduktan sonra da tahtalarda tabanları görmeye başlıyoruz. Ya da devre kesiciler işleme başlıyor. Dün mesela borsanın tamamında bir devre kesici gelme olasılığı vardı. Endeks 4.7'ye kadar yaklaşık olarak sanıyorum düştü. 5 olsaydı bir anda borsada devre kesecekti 5 civarlarında. Bunlar tabii rahatsız edici şeyler. O yüzden piyasada bir şey söylemek zor. Yani çok kritik bir yerdeyiz. Endeks olarak 7200-300'ler seviyesi önemli. Daha önce buraları biz Kasım ayında gördük. 7300 seviyesini onun altına bile sarktı şu anda. Bugün muhtemelen üzerine doğru bir hamle yapacak. Yukarı doğru bir açılış pozitif olur diye düşünüyorum. Çünkü dün akşam seansında vadeli kontratlarda endeks kontratları pozitif kapandı. Biraz alış geldi özellikle son yarım saatte. Sonrasında tekrar bir satış dalgası gelme ihtimali var. Burada belirgin endeks 30'da etkili olan bazı senetlerin taban seviyesi birkaç gündür seri haline devam ediyor. Dün buna birkaç tanesi daha katıldı. Bunlar tekrar taban mı olacak yoksa yeniden yukarı doğru bir tepki verecek, bu önemli. Burayı takip edeceğiz. Ama eğer 7300'ün üzerinde kalırsa yeniden bir umutlanmamız olabilir. O zaman tekrar 7500-600'ü konuşmaya başlayabiliriz. Ama 7300'ün üzerine atamazsa aşağıda maalesef 6800-7000 arasını konuşmaya başlayacağız diye korkuyorum.
Yani saldım çayıra kapitalizmi.
Vallahi Hakan abi.
Hah, ne güzel söyledin Hakan Bey. Ağzın bal yesin. Maalesef öyle.
Naçizane Hakan abi sorun var mı?
Lütfen.
Bir şey sorabilirim. Peki temel anlamda Nuri Sevgen, yani makro ve temel analizle baktığında Borsa İstanbul'un bu kadar düşmesine neden olabilecek bir şey var mı? Yani diyoruz ki ya rasyonel politikalar, işte yabancı girişi adetsel bazda haftalık verilerde olmaya başladı. Efendim yani bundan sonrasına ilişkin önümüzdeki sene makro daha iyiye doğru gideceğiz. Not artışları olur mu olmaz mı? Yani böyle rasyonel bir dönemdeyiz değil mi Hakan abi?
Evet.
Yabancının işte henüz belki istediğimiz kadar olması da ufak ufak yavaş yavaş geldiği ya da böyle bir kötü bir haber jeopolitik açıdan Türkiye Allah korusun çok olumsuz etkileyebilecek bir şey göremiyorum ben yakın.
Hatta Burcu Hocam şey dedi değil mi? Yani dışarıda dengelerin yeniden jeopolitik olarak kurulacağı bir sene olma ihtimali daha yüksek dedi.
Yani bu kadar böyle bir satışı
%20, reel olarak %20 ile %20 aşağıda kapatacak gibi görünüyor 2023'ü.
Hakan abi bazı hisselerde yani bu birkaç günde %40-50'lere varan düşüşler yaşandı. Son birkaç haftada çok ciddi satışlar var. Bunu merak ediyorum. Yani kendi iç dinamik, yani sorum şu abi, uzattım biraz ama kendi iç dinamiklerinden kaynaklanan bir satış mı var borsada?
Şimdi ben biraz daha finansal okuryazarlık anlamında borsa öyle bir canlı mekanizma değil. Bunu anlatmak istiyorum ben. Nedir borsa? Şimdi siz burada hisse senetleri işlem görürler. Hisse senetleri de yaşayan varlıklardır. Yani mekanizmalardır. Şirketler kar ederler. Kar amacıyla yaşarlar zaten. Ve büyürler. Büyüme amacıyla yaşarlar. Bu şirketlerin fiyatlarını belirleyen şey ise yatırımcılardır. Ama öncelikli tabii olarak beklentilerdir. Beklentiler alınır, gerçekler satılır. Şimdi iki tane şey vardır. Bir mevcut değeri vardır. Bir de gelecekteki beklentisel değeri vardır. Mesela bazı şirketlerin fiyat kazanç oranı çok yüksektir ama gelecekteki beklentisi o kadar yüksektir ki gelecekte gelecek olan haberler şu anda FK'sı 100 olan şirketin belki 5'e düşmesine neden olur ki bunları gördük. O yüzden hisse fiyatı şu anda pahalı gibi görünse de gelecekteki beklentiler yüzünden fiyat yükselebilir. Bunu belirleyen şey nedir? En önemli şey, bunu belirleyen şey paradır. Yani fiyatı bir yerden bir yere çeken yatırımcılardır. Yatırımcı alacak, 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 alacak. Aldıkça fiyat yükselecek, aldıkça fiyat yükselecek. Satıcılar az olacak, alıcılar talep edecek ve fiyat belli bir yerde dengeye gelecek. Tamam, güzel. Şimdi iki tane sebebi olabilir bunun. Tabii ki burada bir haber yok. Öncelikle bu cümleye gireyim. Yani bu borsayı düşürecek birkaç gündür spekülatif ya da en azından duyumla yaşanan haberlerin işte ben borsayı düşürebilecek net şu haberden diyebileceğim bir haber görmedim. Yani böyle bir şey yok. Ama ana haber bir süredir sizle hep söylediğim yayınlarda krediler. Krediler başımızın belası olacak deyip duruyordum.
Çok yüksek kredi miktarımız var. Bakın yarın öbür gün likidite azalıyor. Bu krediler Türk yatırımcısı %65 olan yabancı yatırımcı sayısını kendisi üstlendi ama kredilerle üstlendi. Yarın öbür gün likidite kaybolduğu zaman bu yatırımcı bunu kaldırabilir mi? Bunu konuşmamız lazım dedim ki faizler arttıkça bunun ne kadar zor olduğunu da görüyoruz. İkinci sebep, şu anda hisseler ucuz. Çok ucuz. Bazıları inanılmaz derece ucuz. Bazı senetler var. Defter değeri, yani şirketi alın. Şu anki bilançosu tasfiye edin. Şu anki hisse fiyatının 5 katı fiyat ediyor. <laughs> Yani şirket tasfiye fiyatının bile 4'te 1'i 5'te 1'i fiyatında hisseler var. Ucuz. Gelecekteki sene bilançoları olasılığıyla da gene ucuz olan senetler var. Peki bunu niye böyle fiyatlıyoruz? Çünkü alıcı yok. Yeni alıcı gelmiyor. Yeni alıcının gelmesi için gerekli şartların oluşturulması lazım. Halka arzlar zaten mevcut paranın da çekilmesine neden oldu. Yeni alıcının girmesi için de doğal olarak yeni alıcı kim? Yerli yatırımcı zaten o güç kalmadı. Yabancı yatırımcının girmesi teşvik edilmeli. Bir süredir bunu konuşuyoruz. Yabancı yatırımcının girmesi için en önemli şey kanal swap kanalının açılması. Yabancı yatırımcının ağzı sulanıyor. Türkiye faizlerine, Türkiye borsasına, Türkiye'nin geleceğine ağzı sulanıyor. Ama yabancı diyor ki ben buraya parayı soktuğum zaman parayı çekebilme garantisi almam lazım. Bununla ilgili bir şey yapılması bence önümüzdeki dönemde işi rahatlatır. Şu anda bir sıkıntı var. Ben 30 yıl içinde çok daha kötü sıkıntılar gördüm meslek hayatımda. O yüzden panik yapacak bir durum yok. Ama şu anda en iyi şey, yani eğer kredi riskiniz yoksa, pozisyondaysanız yapacak tek şey beklemek. Şimdi burada yapacak olan panik artık hani doktor ne yersen ye dediği noktadayız. Burada satıp da ondan sonra dönüş yaptıktan sonra vay arkadaş dememek için durmak lazım. Düşen bıçakla tutulmaz, düştükçe de senet alınmaz. En iyisi bekleyip bir geleceği görmek, günün nereye gideceğini emin olarak takip etmek lazım. Çünkü bu tür düşüşler eğer devam ederse bir yerde dip yaptığında öyle bir günde dip yapmaz. Dibe oturur, gider gelir, gider gelir, yatayda gider, ondan sonra yukarı gider. O size fırsat verir. Acele etmeyin. En dipten yakalama derdine düşmeyin diyorum yatırımcılara. Bir görün, pozisyonunuz varsa, kredi pozisyonunuz yoksa tamam zarar ettiniz. Zarar belki bir miktar daha olacak ama şöyle düşünmek lazım. Bir gayrimenkul aldığınız zaman gayrimenkulün fiyatı her gün değerlenmiyor. Ve bir gayrimenkulde bir yatırımcı yani en azından birkaç senelik alıyor. O arada fiyatları takip bile etmiyor. Fiyatlar sadece emlakçıların ya da ilanlarda gördüğü fiyatlarla belirleniyor. Borsa her gün olduğu için tabii insanlar paniğe kapılıyor. Bir kenara koyup bakmamak lazım en iyisi küçük yatırımcılar için. Profesyonel yatırımcılar zaten bu dönemde bir şekilde kendini toparlamayı biliyor. Ama zor dönemlerdeyiz. Dün de dediğim gibi likitten olmadığı, gereğinden fazla likitlerin kaçtığı bir panik günü yaşadık. Bugün muhtemelen bundan döneriz diye ümit ediyorum. Umuyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz.
Olmazsa 6800.
Dur abi <laughs> ama yavaş.
Yani En azından oraya gidişi var.
Hayır, 6800'de duracağından emin olsam 6800'de bugün gelsin diyeceğim. <laughs> Ama böyle bir durum net değil. Onu demek istiyorum yani.
Evet, evet, evet.
Bir de bu yani sosyal medyada dönen spekülasyonlara, ne ediği belirsiz, nereden geldiği belli olmayan, saçma sapan. Ya ben yok efendim E-Devlet'ten hissenize bakın orada duruyormuş. Ya böyle saçma sapan şeylere insanlar paylaşıyor, okuyor, panikliyor. Ya bunu, ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Belki de mahsus bu aşağıya gidişi biraz daha arttırmak için de yapıyor.
Evet. Evet ya böyle bir şey. Yani hakikaten bunlara biraz bakılması lazım. Yani panikse bunlar paniğe sevk ediyor.
Ya sadece şöyle söyleyeceğim.
Evet.
Yani regülasyon anlamında sadece bir örnek vereceğim. 1990'lı yıllarda benim gibi eski olan arkadaşlarım bilirler. Siz bilirsiniz Hakan Bey, siz de takip ediyorsunuzdur o dönemlerde. Nataş diye bir hisse senedi vardı biliyorsunuz değil mi? Hatırlar mısınız?
Evet. Evet.
Şirket iflas etti. Bir hafta boyunca hisseleri tavan tavan gitti. Sonra iflas kararı açıklandı. Bu dönemlere doğru döneriz diye korkuyorum. O yüzden bir şeyler yapılması lazım artık.
Evet. Doğru. Sahip çıkılma meselesi gerçekten önemli. Bu işte yani önlemler almakta geç kaldık. Bu borsa, yani halka arzlar <clears throat> meselesine de küçük yatırımcının biraz bu kadar kızgın olmasındaki neden de biraz o gibi geliyor bana.
Peki. Nuri Sevgen, iyi bir gün diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben de öyle umuyorum. Herkese bol kazançlar diyorum. İyi yayınlar.
Sağ ol.
Aklınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Bu arada manşet çok hakikaten yine çok güzel, önemli.
Önemli.
Galiba.